Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ ve otuz Haziran iki bin on dört günlerden ise pazartesi arkadaşlar. Alışık olduğumuz bir pazartesi değil aslında. Alışık olduğumuzdan daha hareketli bir e, gün yaşıyoruz. Normalde pazartesi günleri biliyorsunuz biraz daha sakin geçerdi. Ama bu sefer e, biraz daha sert hareketler var. Daha hacimli bir piyasa var. Çok uzatmayacağım lafı. Saatlerimiz on yedi elli dört şu an itibariyle ve e, paritelere baktığımız zaman euro dolar paritesi arkadaşlar yukarı yönlü eğimli. Hatırlıyorsunuz Cuma günü şuraya bir destek çizmiştik. Daha doğrusu bir e, destek ve direnç çizmiştik. Aşağıda ve yukarıda bu bantta gidiyoruz demiştik. Bu bantın üzerine doğru hareketler gelirse ki canlı yayından hemen sonra geldi. Canlı yayını birazcık erken yapmıştık. Saat on yedideki kapanıştan sonra yukarı doğru bir hareket başladı. Bu hareketin ben açıkçası şöyle otuz altı elli otuz altı yetmiş üç arasında sonlanacağını tahmin ediyordum. Ama sonlanmadı. Özellikle şu son hareket on üç pip civarlarında bir hareketle karşılaştık. Yukarı hareketi biraz daha destekleyen bir hareket. Ve arkadaşlar bu hareketin devamı gelir mi derseniz evet. Eğer ki tekrar otuz altı yetmiş üç otuz altı elli arasındaki bölgenin ki o bölgeyi yani dün akşam yapmış olduğumuz bölgeyi tarayalım. Şu şekilde e, görüyorsunuz, evet şu şekilde arkadaşlar bu bölgenin altında bir kapanış yapmaz isek e, bu bölgenin altında kalmadığımız sürece yukarı tepkilerle karşılaşma ihtimalimizle ihtimalimizden bahsedeceğiz. E, bunu söyleyebiliriz. Ee, Sayın Krebin doğru güzel bir yorum yapmış. Demiş ki ay sonu, çeyrek sonu demiş. Ee, tabii ki ve yarı yıl aynı zamanda hem ay sonu hem çeyrek sonu hem de yılın arkadaşlar ortası olarak geçiyor. Artık ilk altı aylık dönem kapanıyor ve ikinci altı aylık dönem başlıyor arkadaşlar. Finansal piyasalarda da ilk altı ayı geride bırakmış olduk şu an itibariyle. Evet, Euro dolar dediğimiz gibi otuz altı yetmiş üç otuz altı ellinin üzerinde yukarı yönlü hareketine devam etme potansiyeline sahip şu an için. E, pardon, şöyle yaparsak kayıda hepsi girmeyecektir. Bakalım şöyle bir dört saatlik grafiklerde durum nedir diye. Evet arkadaşlar bakın şuradaki tepeleri de e, şuradaki tepeleri de kırmış oldu. Şurasının üzerine doğru bir kapanış eğer yapmış olursa arkadaşlar. O yüzden de bu da yukarı hareketi destekleyebilecek olan bir e, çaba olacaktır yukarı yönde. Hedef olarak da otuz yedi otuz yedi yirmi arası şu an için hedef konumunda. Sonrasında da belki otuz yedi otuz beş civarlarındaki şuradaki tepeler, bakın görüyorsunuz şuradaki tepeleri.
Buraya kadar da bir hareket potansiyelimiz olabilir. Eğer ki otuz yedilerin de üzerine doğru bir tepkiyle karşılaşırsak ki burası artık benim için otuz yedi otuz civarlarında kuvvetli bir dirençtir. E, buranın kırılmasını açıkçası çok fazla beklemiyorum. Eğer ki bu, e, ilk yarı yılın kapanmasıyla alakalı bir hareket ise otuz yedi otuz kırılamadan yeniden boynunu aşağı çekecektir diye düşünebiliriz şu andan itibaren. O yüzden de, e, bu bir geri çekilme sinyali olarak algılanmasın lütfen. Sadece hedef olarak belirtebileceğiniz yerleri, e, sizlerle paylaşmak istedim. İlk aşamada belki riski azaltmak için, belki tamamıyla karı, e, realize etmek için kullanacaksınız. Ama otuz yedi otuzların kırılmasını şu an itibariyle beklemiyorum ben. E, ekstra bir gelişme olmadığı takdirde özellikle Avrupa tarafında. Tamam mı? Bunu söyleyebiliriz şu anda. Bakalım ne durum, nasıl olacak, hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. otuz yedi otuzlar kırılacak mı ama sanmıyorum. Kısa vade düşünenler içinse tekrar söyleyelim. Ee, yaklaşık olarak otuz yedi otuz yedi otuz arasına kadar bir hareket yine mümkündür. İlk direncimiz otuz yedi, sonrasında otuz yedi otuz hangi koşulda? Mavi aralığımızın üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar. Bunu gece analizinde de belirttik. O yüzden hala da belirtiyoruz. Ee, yukarı hareket için güzel bir e, kırılma gerçekleşti. O yüzden de kesinlikle aşağı hareket beklentisi içerisinde değiliz şu saat itibariyle. Anlaştık mı? Euro dolarcılar. Evet, geldik sterlin dolara sevgili dostlar. Gayet güzel bir yukarı hareket var. Bizim beklentimiz neydi? yetmiş altmış civarlarının üzerinde yukarı, altında ise aşağı hareketti. yetmiş altmış kadar bir tepkiyle karşılaştık bugünkü ilk aşamada arkadaşlar yetmiş on dört hedefimize ulaştı bugün. Biliyorsunuz gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizdeki ilk hedef yetmiş on dörttü. İlk olarak açılıştan sonra yetmiş on dörde kadar ulaştık. Arkasından altında bir kapanış göremedik sevgili dostlar ve yukarı hareket başladı. Şu anda da bir yetmiş bir olarak sizlere paylaşmıştık galiba, değil mi? Hatta az önce paylaştık onu da, çok çok geçmedi üzerinden. Ee, bir altmış, pardon bir yetmiş altmış seviyesini arkadaşlar kırarsak geri çekilmenin devam potansiyelinin olduğundan bahsettik. Evet, yetmiş altmışa ulaştığımızda belirttik. Buranın üzerinde yetmiş yetmiş beş ve yetmiş bir sıfır sıfıra kadar hareketin devamı gelebilir. Sadece elli dakika önce yapmış olduğumuz bir analizdi ve bu elli dakikada arkadaşlar yetmiş altmış seviyesinden geldik bir yetmiş bire kırk altı, kırk yedi piplik bir tepkiyle karşılaştık yukarı yönde. Buradan döner mi? <laughs> Kim bilir ki? Arkadaşlar bunu bilemezsiniz buradan döner mi diye. Çünkü kritik direnci geçtik artık. Yani dönecekse buradan dönecekti. Buranın üzerinde, pardon şuradan dönecekti. Ee, bunun üzerinde yön zaten yukarıydı. kırk yedi pipte fena almadı. Güzel bir kazanç sağladınız bence. Eğer ki analizleri takip ettiyseniz yetmiş altmış seviyesini direnç olarak kullanarak buranın üzerinde yukarı harekete geçtiyseniz belki e, yetmiş altmışlara yakın bir geri çekilme beklentiniz vardı. Bunu kapattınız, hatta kâra bile geçtiniz bence arkadaşlar. Güzel bir hamle oldu.
Bakalım şimdi şu saatten sonra bakın burada zaten bir Fibo seviyemiz var. yetmiş sıfır beş civarlarında arkadaşlar. Ee, sıfır dört tam net seviye isterseniz. yetmiş sıfır dört seviyesinin üzeri yukarı doğru hareketi destekler. Biraz daha destekler yetmiş sıfır dördün üzeri. Nereye kadar derseniz arkadaşlar bakın şöyle bir e, en azından yetmiş elli beş elli yedi civarlarına kadar bir hareketi destekleme potansiyeli var. Çünkü çok uzun zamandır şurada bir direncimiz vardı biliyorsunuz. Bu direnci kıramamıştık. Ee, hatta bakın şimdi şöyle. Artık bunları biliyorsunuz. Zamanı da geçti çünkü buradaki aşağı kanal kırıldıktan sonra arkadaşlar yukarı doğru bir hareket başladı. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Ondan kaldıralım artık, geçerliliği yok çünkü. Ee, ve mesela mesela şuradaki tepelerden yeni bir trend çizgisi oluşur mu? Hep beraber hesaplayalım arkadaşlar. Evet, oluşma potansiyeli var. Bakın şuradaki tepeyle şuradaki tepeyi birleştirdiğimiz zaman karşımıza yeni bir trend çizgisi çıkmaya başladı. Ee, şunu kaldıralım ortadan. Evet, çalışmayı beraber yapıyoruz arkadaşlar. Evet, az önce yapmış olduğumuz trend çizgisi yetmiş on beş civarlarını gösteriyor bize. yetmiş on beş ile yetmiş sıfır altı sıfır dört arasındaki bölge hedef olarak kullanılabilir. Hadi bakın burayı şu anda tarıyorum sizlere. Küçük bir mavi aralığımız var. Gerçekten küçük. Ee, yetmiş sıfır dört ile yetmiş on sekiz arasındaki bölge. Buranın üzeri biz artık yetmiş kırk, yetmiş elli sekiz bu civarlara kadar taşı, pardon yetmiş bir kırk, yetmiş bir elli sekize kadar taşıyabilir. O yüzden yetmiş bir sıfır dört ile yetmiş bir on sekiz arasındaki bölgeye lütfen dikkat edin. Kırılırsa yukarı hareket devam. Ola ki artık bu hareket sonlandı diyelim ki ve buradan artık tekrar boynunu aşağı doğru bükmeye başladı. Arkadaşlar tabii ki yetmiş altmış seviyeleri yine önemini koruyacaktır. yetmiş altmış seviyesi kırılmadan lütfen geri çekilme beklentisi içerisinde çok fazla olmayın. yetmiş altmış seviyesi şu anda sizin referans noktanız olacaktır. Hani buradan küçük bir düzeltme yapayım mı diyecek olursanız, küçük bir düzeltme yapar mı acaba diye bunu değerlendirebilir miyim diye soracak olursanız açıkçası e, stoplanma potansiyeliniz çok kuvvetli ama e, take profit oranınız muhtemelen, yani stop loss take profit oranınız e, bire iki şeklinde olacaktır. Yani örnek veriyorum ki yirmi pip stop kırk pip take profit şeklinde çalışabilirsiniz. O bakımdan avantajlı ama stopa gitme potansiyeliniz oldukça kuvvetli olacaktır. Karar tabii ki sizindir. Ben şahsen böyle bir deneme yapmak için, daha doğrusu pardon yapsam bile gerçekten çok küçük lot miktarlarıyla çalışırdım. Aksi takdirde e, yetmiş bir yirminin üzeri tekrar yukarı hareketi biraz daha destekler diye düşünüyorum ben.
Tamam mı? Sterlin dolar için herhalde her şey net olarak anlaşıldı. Euro dolar ve sterlin dolarda arkadaşlar hareketler bu yönde. Geldik altına. Altın için ne söyleyeceğiz? Arkadaşlar yön zaten yukarı olmaya devam ediyor ama yatay bir bantta gitgeller var hala. bin üç yüz altıya yakın yerlerden yukarı tepkiler geliyor. bin üç yüz yirmi beşe yakın yerlerden geri çekilmelerle karşılaşıyoruz. O yüzden bu bantı bir türlü kıramadık. Bu aralık bir türlü kırılamadı hala. O yüzden de bu bölgeye lütfen dikkat. bin üç yüz yirmi beşin altında aşağı hareket, bin üç yüz altı seviyesinin üzerinde, hatta tam şurasıydı bakın, yukarı hareket potansiyelimiz yine daha kuvvetli olacaktır diyebiliriz. Bugün için ne yaptı? bin üç yüz on seksenlere kadar geldi. Buradan boynunu bin üç yüz on sekize kadar büktü. Şu anda yeni bir geri çekilme var mı acaba? E, açıkçası kararsız. Hareketli ortalamaları resmen nakış gibi işliyor. Bakın şuradaki bölgeler üstünde, altında, üstünde, altında, üzerine doğru çıkmaya çalışıyor. Altına iniyor, tekrar üzerine çıkıyor. Saatlik kapanışını yapıyor, tekrar geri çekilmeye başlıyor. O yüzden nakış gibi işliyor arkadaşlar. Ee, bu iyi bir şey değil. Ee, yani trade etmek için uygun bir zaman olmadığını bizlere gösteriyor. Ama dört saatlik grafiklere baktığımızda, yani biraz daha geniş açıyla olaya eğer ki bakmak isterseniz e, gayet net bir yukarı trendimiz var. Bu yukarı trend hala sonlanmadı. bin üç yüz altının üzerinde ben hala yukarı hareket potansiyelinin biraz daha kuvvetli olduğunu görüyorum. bin üç yüz yirmi, bin üç yüz yirmi, yirmi beş civarları da hedef olarak kullanılabilecek bölgeler e, ve piyasadaki oyuncular sanki hala geri çekilmeleri yukarı hareket fırsatı olarak kullanacaktır diye düşünüyorum. E, bunu söyleyebilirim. Ana yön hala yukarı olduğu için e, çok fazla dalgalanmalardan arkadaşlar, pardon şey yapalım. Evet, çok fazla dalgalanmalardan arkadaşlar lütfen şey yapmayın. E, etkilenmemeye çalışın. O yüzden çok kısa vadeli çalışmayın bence. Biraz daha geniş açıdan bakacaksanız eğer ki altında işlem yapın. Aksi takdirde kısa vadeli yani saatlik grafikler e, bence çöp. Hiçbir işe yaramıyor şu anda. Tamamdır. Bunları paylaştık. Şimdi sevgili dostlar geldik e, dolar T L'ye. Dolar T L için ne söyleyeceğiz? iki nokta on iki yirmi civarlarında kuvvetli bir desteğimiz vardı hatırlıyorsunuz. Bu desteğin kırılması durumunda geri çekilmenin devamını bekliyorduk. E, bu destek arkadaşlar az önceki barda aşağı yönde kırılmaya çalıştı. E, iki on bir doksan dörde geldik. Eğer euro dolardaki çıkış, euro dolar paritesindeki yukarı tepki devam ederse bu paritede de iki on bir altmış altı sonrasında belki iki on birlere kadar bugün bir geri çekilme görebiliriz. Ama, e, ama bugünlük kapanış iki on iki yirmilerin üzerine doğru gerçekleşirse e, yeniden yukarı doğru tepkiler, en azından iki on iki seksenlere seksen beşlere kadar tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. Euro doların ne yapacağını gerçekten tahmin edebilmek birazcık zor hala. Ama yön biraz daha yukarı olduğu için ben çok fazla dolar T L'de arkadaşlar iki on iki yirminin altında e, yukarı hareket e, Beklentimi çok fazla korumuyorum. Onu size söyleyeyim. Buradan sonra eğer ki euro dolar da otuz altı ellilerin üzerinde kalmaya devam ederse burada da arkadaşlar yani dolar T L'de de aşağı yönlü bir hareket potansiyeli iki on bir altmış altıya kadar devam etme ihtimali yine söz konusu olacaktır. Tamam, dolar T L bu şekilde arkadaşlar. Şimdi özet kısımlar bitti. Daha iftara da çok var. O yüzden de ee, hızlı bir şekilde ikinci kısma başlayacağız. Diğer pariteleri anlatacağız arkadaşlar. Ama şu özet kısımlar bittiği için canlı yayın kaydını durduralım ve e, biz buradaki arkadaşlarımızla beraber e, yaklaşık yirmi beş kişiyiz. E, bu canlı yayının devamını hep beraber inceleyelim bakalım. Tamam mı? iki dakikalık bir ara, bir dakikalık bir aramız var. Sonrasında soru cevap bölümümüz başlıyor arkadaşlar.